Osmanlı Saltanatı'nın lağvı kararının verildiği gün Teşkilat-ı Esasiye, Şeriye ve Adliye Encümeni'nin müşterek toplantısı. Efendiler, otuz bir Teşrini evvel bin dokuz yüz yirmi iki günü meclis toplanmadı. Bugün Müdafaa-i Hukuk Grubu toplantısı oldu. Bu toplantıda Osmanlı Teşkilatı'nın lağvının zaruri olduğu hakkında beyanatta bulundum. bir Teşrini Sani bin dokuz yüz yirmi iki günü meclis toplantısında aynı mesele uzun münakaşalara maruz kaldı. Mecliste de tafsilatlı beyanatta bulunmak lüzumunu hissettim. İslam ve Türk tarihinden bahsederek hilafet ve saltanatın ayrılabileceğini, milli hakimiyet ve saltanat makamının Türkiye Büyük Millet Meclisi olabileceğini tarihi vakalara dayanarak izah ettim. Hülagü'nün Halife Mutasım'ı idam ederek dünya yüzünden fiilen hilafete son verdiğini ve bin beş yüz on yedide Mısır'ı zapt eden Yavuz, orada unvanı halife olan bir mülteciye ehemmiyet vermeseydi, hilafet unvanının zamanımıza kadar miras kalmış bulunmayacağını anlattım. Bundan sonra meseleyle alakalı önergeler üç encümene, Teşkilat-ı Esasiye, Şeriye ve Adliye encümenlerine havale olundu. Bu üç encümen heyetinin bir araya gelip bizim takip ettiğimiz maksada göre meseleyi halledip neticelendirmesi elbette müşküldü. Vaziyeti yakından ve bizzat takip etmek lazım geldi. Müşterek encümene anlattığım hakikat. Üç encümen bir odada toplandı. Riyasetine Hoca Müfit Efendi'yi seçti. Meseleyi müzakere etmeye başladılar. Şer'iye encümenine mensup hoca efendiler, hilafetin saltanattan ayrılamayacağını bilinen safsatalara dayandırarak iddia ettiler. Bu iddiaları çürütüp kırmak hususunda serbest söz söyleyenler ortaya çıkar görünmediler. Biz çok kalabalık olan aynı odanın bir köşesinde münakaşayı dinliyorduk. Bu tarzda müzakerenin istenilen neticeye kavuşmasını beklemek beyhudeydi. Bunu anladık. Nihayet müşterek encümen reisinden söz aldım. Önümdeki sıranın üstüne çıktım. Yüksek sesle şu beyanatta bulundum. Efendiler dedim, hakimiyet ve saltanat hiç kimse tarafından hiç kimseye ilim icabıdır diye müzakereyle, münakaşayla verilmez. Hakimiyet, saltanat kuvvetle, kudretle ve zorla alınır. Osmanoğulları zorla Türk milletinin hakimiyet ve saltanatına el koymuşlardı ve bu tasallutlarını altı asırdan beri sürdürmüşlerdi. Şimdi de Türk milleti bu mütecavizlerin hadlerini ihtar ederek, hakimiyet ve saltanatını isyan ederek kendi eline bilfiil almış bulunuyor. Bu bir emrivakidir. Söz konusu olan millete saltanatını, hakimiyetini bırakacak mıyız, bırakmayacak mıyız meselesi değildir. Mesele zaten emrivaki olmuş bir hakiki ifadeden ibarettir. Bu mutlaka olacaktır. Burada toplananlar, meclis ve herkes meseleyi tabii görürse fikrimce uygun olur.
Aksi takdirde yine hakikat usulü dairesinde ifade olunacaktır. Fakat ihtimal bazı kafalar kesilecektir. İşin ilmi yönüne gelince, hoca efendilerin hiç merak etme ve endişelerine mahal yoktur. Bu hususta ilmi izahat vereyim dedim ve uzun uzadıya bir takım izahatta bulundum. Bunun üzerine Ankara mebuslarından Hoca Mustafa Efendi, affedersiniz efendim dedi. Biz meseleyi başka bakımdan değerlendiriyorduk. İzahatınızdan aydınlandık. Mesele müşterek encümence halledilmişti. Osmanlı Saltanatı'nın yıkılış ve bitiş merasiminin son safhası. Süratle kanun tasarısı tespit olundu. Aynı günde meclisin ikinci celsesinde okundu. İsimler okunarak oya konulması teklifine karşı kürsüye çıktım. Dedim ki, buna hacet yoktur. Memleket ve milletin bağımsızlığını ebediyen korunmuş kılacak esasları Yüce Meclis'in oy birliğiyle kabul edeceğini zannederim. Oylansın sesleri yükseldi. Nihayet reis oya koydu ve oy birliğiyle kabul edilmiştir dedi. Yalnız olumsuz bir ses işitildi. Ben muhalifim. Bu seda söz yok sedalarıyla boğuldu. İşte efendiler, Osmanlı Saltanatı'nın yıkılış ve bitiş merasiminin son safhası bu suretle cereyan etmiştir. Hain Vahdettin bir İngiliz harp gemisiyle İstanbul'dan kaçıyor. on yedi Teşrinisani bin dokuz yüz yirmi iki tarihli resmi bir telgrafın ilk cümlesi şuydu: Vahdettin Efendi bu gece saraydan kaybolmuştur. Bu telgrafnamenin daha bir iki cümlesini on sekiz Teşrinisani bin dokuz yüz yirmi iki gününe ait Meclis Zabıt Ceridesi'nden okumuşsunuzdur. Fakat telgrafnamenin aslında kayboluşun kimlerin aracılığıyla vuku bulduğu ihtimalinden ve emanetlerin nasıl muhafaza edildiğinden vesaireden bahseden alt tarafı da vardır. Aynı günkü zabıtta okunmuş olan bir mektup suretiyle ona ekli ajanslara yayımlanmış bir beyanname suretini de tekrar okuyalım. Mektup sureti. Bir nüshasını eklediğim resmi beyannamede söylediğim gibi Zat-ı Şahane kendisini İngiltere'nin himayesi altına koyarak bir İngiliz harp gemisiyle İstanbul'dan ayrılmıştır. on yedi Teşrinisani bin dokuz yüz yirmi iki. İmza Harrington. Ekli olan beyanname sureti. Resmen beyan olunur ki Zat-ı Şahane mevcut vaziyet neticesinde hürriyet ve hayatını tehlikede gördüğünden bütün İslamların halifesi sıfatıyla İngiliz himayesini ve aynı zamanda İstanbul'dan başka bir yere naklini talep etmiştir. Zat-ı Şahane'nin arzusu bu sabah yerine getirilmiştir. Türkiye'deki İngiliz kuvvetlerinin başkumandanı General Sir Charles Harrington, Zat-ı Şahane'yi almaya giderek bir İngiliz harp gemisine kadar kendisine refakat etmiş ve Zat-ı Şahane vapurda Bahri Sefit filosu umum kumandanı Amiral Sir de Brook tarafından karşılanmıştır.
İngiltere Fevkalade Komiser Vekili Sir Neville Henderson, Zat-ı Şahane'yi gemide ziyaret ederek Kral beşinci George'a bildirilmek üzere arzularını sormuştur. General Harrington'ın Ulviye Sultan namında bir kadına gönderdiği Fransızca bir mektup da vardır. Bu mektup hiçbir cevap verilmemiş olduğu kaydıyla aynen Refet Paşa'ya gönderilmiş. O da bize yirmi beş Teşrin Nisani bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde suretini bildirmişti. Fransızca mektubun bildirilen Türkçe sureti şudur. Sultan Hanımefendi Hazretleri, şu anda Malta'ya yaklaşmakta bulunan Padişah Hazretlerinden ailesinin ahvali hakkında malumat ricasını ihtiva eden bir telsiz aldım. Bu konuda geçen cumartesi Yıldız'dan malumat almış ve Kadı Efendi Hazretlerinin gayet afiyette ve keyiflerinin yerinde olduklarını öğrenmiş ve derhal Zat-ı Şahane'ye arz etmiştim. Eğer Padişah Hazretlerinin ailesi hakkında malumat lütfedebilirseniz, onu derhal Zat-ı Şahane'ye arz etmekle bahtiyar olurum. Zat-ı Şahane'nin maruz bulundukları müşkülat dolayısıyla en samimi temennilerimin Zat-ı Alilerine ve Padişah Hazretlerinin ailesine ulaştırılmasına müsaade buyurmanızı ve en derin hürmet ve tazimlerimin kabulünü rica ederim. İmza Harrington. Efendiler, bu son mektup iştigale değer mahiyette değildir. Bundan başka General Harrington'ın İstanbul'daki askeri memurumuza yazdığı mektubun ve ekinin muhteviyatı hakkında da görüş belirtmeyi lüzumsuz bulurum. Asil bir milleti yüz kızartıcı bir vaziyete düşüren sefil. Kamuoyunun hakiki vaziyetle karşı karşıya bırakmayı tercih ederim. Sakat bir veraset usulü neticesi olarak büyük bir makam, tantanalı bir unvan elde edebilmiş bir sefilin, izzeti nefsi çok yüksek, asil bir milleti nasıl yüz kızartıcı bir vaziyete düşürebileceği o zaman daha tabii surette anlaşılır. Hakikaten her ne sebep ve suretle olursa olsun, Vahdettin gibi hürriyet ve hayatını milleti içinde tehlikede görebilecek kadar adi bir mahlukun bir dakika dahi olsa bir milletin başında bulunduğunu düşünmek ne hazindir. Teşekküre değerdir ki bu alçak kendisine miras kalan saltanat makamından millet tarafından düşürüldükten sonra alçaklığını tamamlamış bulunuyor. Türk milletinin bu erken davranışı elbette takdire layıktır. Aciz, adi, his ve idraktan mahrum bir mahluk, kabul eden herhangi bir yabancının himayesine girebilir. Fakat böyle bir mahlukun bütün İslamların halifesi sıfatına sahip bulunduğunu ifade etmek elbette uygun değildir. Böyle bir anlayışın doğru olabilmesi, evvelemirde bütün İslam kütlelerinin esir olmaları şartına bağlıdır. Halbuki cihanda hakikat böyle midir? Biz Türkler bütün tarihi hayatımızca hürriyet ve bağımsızlığa timsal olmuş bir milletiz.
Kıymetsiz hayatlarını iki buçuk gün fazla sefilce sürükleyebilmek için her türlü aşağılığı mübah gören halifeler oyununu da sahneden kaldırabildiğimizi gösterdik. Bu suretle devletlerin, milletlerin yek diğeriyle münasebetlerinde şahısların bilhassa mensup olduğu devlet ve milletin zararına da olsa şahsi vaziyet ve hayatlarından başka bir şey düşünemeyecek pespayelerin ehemmiyeti olamayacağı yolundaki malum hakikati teyit ettik. Milletler münasebetinde mankenlerden istifade sistemine rağbet devrine son vermek, medeni alemin samimi temennisini teşkil etmelidir. Abdülmecit Efendi'nin Büyük Millet Meclisi'nce halife seçilmesi. Muhterem efendiler, Firari Halife Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde makamından indirildi. Yerine sonuncu halife olan Abdülmecit Efendi seçildi. Meclisçe yeni halife seçilmeden evvel seçilecek zatın da padişahlık sevda ve davasına kapılarak herhangi bir yabancı devlete iltica etmesi ihtimalini bertaraf etmek lazımdı. Bunun için İstanbul'da bulunan memurumuz Refet Paşa'ya Abdülmecit Efendi ile görüşerek ve hatta elinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hilafet ve saltanat hakkında aldığı kararı tamamen kabul ettiğine dair bir de senet alarak göndermesini yazdım. Bu yazdıklarım yapılmıştır. on sekiz Teşrin Nisani bin dokuz yüz yirmi iki günü İstanbul'da Refet Paşa'ya yazdığım bir şifre telgrafnameyle de verdiğim talimatta başlıca şu noktaları kaydetmiştim. Abdülmecit Efendi, Halife-i Müslim'in unvanını kullanacaktır. Bu unvana başka sıfat ve kelime ilave edilmeyecektir. İslam alemine duyurulmak üzere hazırlayacağı bir beyannameyi aracılığınızla evvela şifre olarak bildirecektir. Tasvip olunduktan sonra tekrar şifreyle ve aracılığınızla kendisine bildirilecek, ondan sonra yayımlanacaktır. Bu beyannamenin metnini başlıca şu noktalar teşkil edecektir. A. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kendisini hilafete seçmesinden açıkça memnuniyet beyan olunacaktır. B. Vahdettin Efendi'nin hareket tarzı tafsilatlı olarak kınanacaktır. C. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun onuncu maddesine kadar olan maddelerin muhteviyatı münasip tarzda ve mühim mana ve özü aynen zikredilmek suretiyle Türkiye Devleti'nin ve Büyük Millet Meclisi'nin ve hükümetinin hususi mahiyetinin ve idare usulünün Türkiye halkı ve bütün İslam alemi için en faydalı ve en uygun olduğu zikir ve tespit edilecektir. D. Türkiye, Milli Halk Hükümeti'nin geçmiş hizmetlerinden ve teşekküre değer mesaisinden takdirhane bir lisanla bahsolunacaktır. E. İş bu beyannamede yukarıda bildirilmiş noktalardan başka siyasi sayılabilecek bir nokta ve fikir belirtilmeyecektir.
on dokuz Teşrinisani bin dokuz yüz yirmi iki tarihli açık bir telgrafla da Abdülmecit Efendi'ye Türkiye Devleti'nin hakimiyetini kayıtsız şartsız milletin kendisinde saklı tutan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu uyarınca icra kudreti ve kanun yapma selahiyeti kendisinde tecelli etmiş ve toplanmış bulunan milletin yegane ve hakiki temsilcilerinden meydana gelen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir Teşrinisani bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde oy birliğiyle kabul ettiği gerekçe ve esaslar dairesinde Yüce Meclisçe on sekiz Teşrinisani bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde yapılan celsede hilafete seçilmiş olduğunu tebliğ etti. on dokuz Teşrinisani bin dokuz yüz yirmi iki tarihli bir şifre telgrafnameyle Refet Paşa yazdığımız telgraflara cevap veriyordu. Abdülmecit Efendi imzasının üstünde Halife-i Müslimin ve Hadimül Haremeyn ünvanlarının bulunmasının ve Cuma selamlığında kaftan ve Fatih'e ait şekilde bir sarık takılmasının mümkün ve uygun olacağı görüşünü dile getirmiş. İslam alemine yazacağı beyanname muhteviyatı hakkında belirttiği görüşte, Vahdettin Efendi hakkında bir şey söylemek hususunda affını istemiş ve beyannamenin İstanbul gazetelerinde yayımlanması sırasında Türkçesiyle beraber bir de Arapça suretinin yayımlattırılması düşüncesini ileri sürmüş. Refet Paşa makine başında yirmi Teşrinisani bin dokuz yüz yirmi iki günü verdiğim cevapta Halife-i Müslümin unvanıyla beraber Hadimül Haremeyn Şerifeyn tabirinin kullanılmasını uygun buldum. Cuma merasiminde Fatih'in kıyafetine girmesini gayri tabi buldum. Redingot veya İstanbul'in giyebileceğini, askeri üniformanın bit tabi söz konusu olamayacağını bildirdim. Yayımlanacak beyannamede Vahdettin ismi zikrolunmaksızın eski halifenin manevi şahsiyetinden ve zamanında düşülen derekeden bahsedilmesinin lüzumlu olduğu görüşünü belirttim.